Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Instagram takipçimizi nasıl arttırırız bundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Şu anda ben yeni bir Instagram hesabındayım arkadaşlar. Şu anda sıfır gönderi, sıfır takipçi, sıfır takip edilen her şeyimizde yeni bir Instagram hesabıyız. Açar açmaz hemen bir işlem yapacağız ve takipçimizi arttıracağız arkadaşlar. Peki bunu nasıl yapacağız? Sizlerin de açıklama kısmındaki linkten ulaşabileceğiniz gerçekhesap.com sitesindeyim arkadaşlar. Gerçekhesap.com sitesine gittikten sonra yapmanız gereken Instagram gönderisine tıklayıp Instagram kısmına tıklayıp buradan kendinize uygun ürünü seçmek arkadaşlar. Şimdi bu Instagram alışverişine geçmeden birazcık gerçekhesap.com'dan bahsetmek istiyorum. Gerçekhesap.com'da arkadaşlar şöyle bir ekran karşılıyor sizi. Aklınıza takılabilecek herhangi bir soru olursa direkt zaten iletişime geçebiliyorsunuz ama yine burada genel olarak çok fazla sorulan soruları yazmışlar. Buradan direkt cevabını alabiliyorsunuz. Dediğim gibi ayrıyetten bir sorun olduğunu da iletişim kısmından iletişime geçebilirsiniz. Ana sayfada yine önerilen servislerimiz kısmı mevcut arkadaşlar. Gerçek hesapta YouTube, Instagram, TikTok, Twitter ve çok daha fazlası platformlar mevcut arkadaşlar. Buralardan gidip izlenme, beğeni, işte paylaşım, bütün platformlarda tabi ayrı ayrı şeyler var. Hangisi daha önemli, hangisi daha önemsiz sizler daha iyi bilirsiniz. Buradan istediğiniz ürünleri satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bugün dediğim gibi Instagram takipçi üzerinde çalışacağız. Instagram gerçek takipçi, Instagram Türk ve aktif takipçi seçenekleri mevcut arkadaşlar. Instagram gerçek takipçi 1000 gerçek takipçi 24 lira. Instagram Türk ve aktif gerçek takipçi 55 lira arkadaşlar. Tabi arasında ufak bir fiyat farkı var ama Türk ve aktif ve gerçek farkı da mevcut. Bugün Instagram gerçek takipçi alacağız arkadaşlar. Hemen birlikte alalım. 1000 gerçek takipçi diyor arkadaşlar. 2500, 5000, 25.000 gibi seçenekler de mevcut. Bugün 1000 ile deneme yapacağız. Daha sonra zaten sizler gidip gönül rahatlığıyla alabilirsiniz ya da alamazsınız diyeceğim arkadaşlar ben bugün sizlere. Şimdi Instagram 1000 takipçiye geldim. Instagram kullanıcı adı diyor. Hemen geldim arkadaşlar buraya. Şurayı kopyalıyorum kullanıcı adımı. Buraya yapıştırdım. Ad soyad vesaire soruyor. Şöyle birazcık aşağı indirelim. Ad soyad vesaire soruyor. Zaten kayıtlı olan adımı, soyadımı vesaire bunları giriyorum arkadaşlar. Telefon numarama kadar kayıtlı. Zaten dediğim gibi sürekli alışveriş yaptığımız bildiğimiz bir site. Kupon kodu arkadaşlar, şu anda kupon kodum yok. Kupon kodum olmadığı için hemen geldim. Online ödeme satın al butonuna basıyorum. Havale EFT'yi de tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Ben bugün online ödemeyi tercih edeceğim. Hemen şimdi buradan kart bilgilerimi vesaire gireyim arkadaşlar. Burayı videoyu kesmek istemiyorum. Sizler blurlu bir şekilde izlersiniz. Hemen şuraya kart şifremi giriyorum. Kart bilgilerimi giriyorum arkadaşlar. Hemen girdim.
Ay soruyor. Hemen onu da girdim. Ve güvenlik şifremi de girdim ve ödeme butonuna basıyorum arkadaşlar. Şimdi ödeme butonuna bastıktan sonra karşıma doğrulama kodu çıkacak. Hemen şuradan doğrulama kodunu da gireyim arkadaşlar. Telefonuma bir şifre gelecek. Onu birazcık bekleyelim. Evet, geldi. Hemen onu da giriyorum. 291 338. Evet arkadaşlar, girdim. Şimdi hemen ödememi yapıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gerçekhesap.com'dan siparişimizi verdik ve tamamlandığı yazısı geldi bize arkadaşlar. Tamamlandığı bilgisi geldi. Şimdi siparişimi sorgulayacağım arkadaşlar. Birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, sipariş numarasını bana vermişlerdi. Ben şimdi sorguladım sizlere göstermek amaçlı. Ödeme durumu onaylanmıştır diyor. Sipariş gönderilmiştir diyor arkadaşlar. Bu şekilde sorunsuz bir şekilde tamamlandığı gözüküyor. Tabii ki biz burada bırakmayacağız. Gelip hemen test edeceğiz arkadaşlar. Şu anda Instagram hesabımdayım ve Instagram hesabımı henüz yenilemedim arkadaşlar. Video içerisinde yenilemek amaçlı. Şimdi ben 1000 takipçi almıştım. 0 takipçim vardı. Yani 1000 takipçimiz olacak arkadaşlar. Hemen yenileme butonuna basıyorum arkadaşlar ve evet, şu anda 1005 takipçimiz mevcut arkadaşlar. 1000 garantili takipçi almıştık. 1005 takipçi geldi. Şöyle takipçilere de bir bakalım arkadaşlar. Tabi gerçek takipçi aldığımız için takipçiler bu şekilde birazcık fake mi denir ne denir artık adını siz koyarsınız. Ama Türk aktif takipçi ben tavsiye ederim. Zaten adı üstünde Türk ve aktif takipçi gelecektir arkadaşlar. Herhangi bir problem yaşamadan daha gerçekçi, daha güzel takipçi satın alabiliyorsunuz. Ama gerçek takipçi de garantili takipçi de biraz daha ucuz. Bunun bilgilerini vermiş olalım. Ama şunu da söyleyelim arkadaşlar son olarak. Herhangi bir problem yaşamazsınız bu sitede arkadaşlar. Türk aktif veya garantili, YouTube, TikTok, Twitter fark etmez sizin. Aldığınız ürün eksiksiz bir şekilde gelir ve herhangi bir problem yaşamazsınız arkadaşlar. Ben sürekli alışveriş yaptığım bir site olduğu için sizlere gönül rahatlığıyla bu önerileri yapabiliyorum. Açıklama kısmındaki linkten sizler de ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.